Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber F N A F serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dördüncü geceyi oynayacağız. Kanala like olup kanala abone olup like atmayı unutmayın. Dileğinizle oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, dördüncü geceyi oynayacağız. Umarım başarı geçmeyi başarabiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet bakalım. Sadece Fox hocam. Arıyor diye bizim eleman.
Oh, hello. Hey. Hey, we're on day four.
Hala hala aha.
I knew you could do it. Uh, hey, listen. Uh, I may not be around to send you a message tomorrow.
Aha öyle öyle, evet evet.
Uh, it's it's been a bad night here for me. Um, I- I'm kind of glad that I recorded my messages for you uh, when I did.
Biri ne yapıyor arkadaşlar? Kapının önünde tepiniyor mu o ses ne?
Uh, hey, do me a favor. Uh, maybe sometime uh, you could check inside those suits uh, in the back room.
Foxy direkt ikinci evreye geçmiş, hayvan mısın?
I'm gonna try to hold out until someone checks. Maybe it won't be so bad.
Saat de on ikide.
Yeah, I, I, I always wondered what was in all those empty heads back there.
Kapının önünde biri tepiniyor anlamadım.
You know. Oh no.
Ne oluyor ya? İlk defa sizinle beraber oynuyorum bu arada arkadaşlar dördüncü geceyi. Herhalde telefonda konuşan adam oldu. Foxy'ye bakacağım orada sadece. Daha Freddy gülmedi. Foxy mi geliyor? Hayır. Ya şu Foxy üçüncü evrede pustu bekliyor ya arkadaşlar. Sıkıntı kardeşim. Ya saat on ikiden zaten saat on ikiden de birinci evreye geçmezsin ya. Ya bakalım. Sesim için kusura bakmayın arkadaşlar. Hastayım birazcık, boğazım ağrıyor da. Çok konuşamayacağım bu bölüm. Umarım geçebiliriz de şunu. Foxy koşacaksan koş kardeşim.
Allah Allah. Foxy korkutuyor ya. Yoksa ötekilerden şey değilim. Ya bir anda şurada çıksa bir şey yapmam. Ay, pek de bir şey yapmam da. Heh, koşarak geliyor. Gitti. Nerede bu? Ha, kapatmış öyle. Chica ablamız da gitti. Hele şükür. O güzel. Saat iki A M'ye geldik. Foxy daha fazla rahatsız etmezsen sevinirim dostum beni. Çünkü kapıyı arkadaşlar biliyorsunuz ki koşarken iki üç kere vuruyor, direkt şarjı götürüyor yani. Sıkıntı. Ya direkt ya kardeşim bir dur ya, bir dur abicim ya. Kurt mu var ya? Ay, bir tarafında kurt mu var kardeşim? Ne bu heyecan? Ne bu şiddet, bu celal? He, dur sen öyle birazcık. Bu gece bir daha gelme. Freddy daha hiç gülmedi. Mükemmel. Ben biraz şomazlıyımdır, inşallah gülmez. Freddy hala Freddy kaç. Sesler alıyorum. Ses alıyorum. Ne oluyor abicim? Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Böyle bir anda gelmesinin sebebi ne? Oyunu mu hackliyorsun kardeşim? Bu arada şunu fark ettim. Freddy neden hiç gülmeden hareket etti? Oo, saat üç A M'ye geldik ama şarjımız yüzde kırk sekiz. Bence bu iyi bir haber değil. kırk yedi. Tamam. Bonnie geliyor herhalde. Doğru bilmişim. Doğru tahmin. Hala burada eli. Oo, bubble geliyor bir de. Bakın arkadaşlar beşer beşer götürdü adama bak ya. Direkt beş götürdü. Hayvan herif, hayvan. Ya Bonnie bir gider misin artık kardeşim? Zaten Foxy bitirdi bizi. Gel bakalım. Bonnie bir git Allah'ım. Kamp yapıyor kapının önünde. La bir git.
Ahlakımı bozmadan uyarıyorum bak seni. Gider misin? Gitti. Aa ya. Böyle insan gibi uyarınca git gidiyorlarmış. Bug'ını bulduk be arkadaşlar oyunun. İnsan gibi uyarınca gidiyorlarmış. Evet, Foxy zaten yüzde on şarjımızı götürdü. Bu, o, bu gecede. İki kere koştu. Daha fazla rahatsız etmezse seviniriz hadi. Freddy ilk kez güldü. Bu bir. Freddy güldüğünde direkt tedirgin oluyorum ya. Üçteydi değil mi arkadaşlar? Üçüncü kez güldüğünde kapıyı kapatıyorduk, sağ kapıyı. Çünkü direkt hiç görünmüyor. Direkt jumpscare atıyor. O E. Tap tabi tap tabi diye bir sesler geldi birazcık. Galiba. Kapan artık ya. İkiledi. Tamamdır, şöyle bir yerden. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Chica geldi. Ama ani reflekslerle Bo Piro. Foxy bak bir dakika gelme. Biraz şöyle beklesem. Chica gibi git abi. Ya yüzde on şarj. Ana. Saat beş A M'ye geldi. Geçebilir miyiz ki arkadaşlar? Şans işi vallahi bu arada. O Foxy gelirse bittik hocam. Ya. O bir an tedirgin oldum. Korktum gibimsi. Ya Bonnie de zaten kapının önüne oturdu mu gitmiyor ki arkadaşlar. Ee, gitti. Bonnie gitti. Evet. Allah. Kaybettik oyunu. Belki bir şans. Şurada. Tamam tamam. Direkt jumpscare atacaklar. Yoksa şurada Freddy gülüyordu. Geliyorlar. Aha. Belki bir şans. Hadi saat altı A M'ye gelsin. Lütfen. Lütfen.
Hadi. Ya jumpscare yiyeceğiz. Hayır. Hayır hayır. Yes. Başardık. Arkadaşlar tekte dördüncü geceyi geçtik. Arkadaşlar beşinci geceyi oynayalım mı? Ya da beşinci geceyi arkadaşlar son bölüme bırakalım. Çünkü beşinci geceyi tekte geçeceğimi hiç düşünmüyorum. Arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Dördüncü, dördüncü geceye tekte geçti abiniz. Baba piroyum ya. Çok iyi FNAF oyuncusuyum. Kendinize iyi bakın. Görüşmeler. Bay bay.